Bu hatalar arabanızın değerini yarı yarıya düşürüyor. Arabanıza gözünüz gibi bakıyor olabilirsiniz, değil mi? Cilası pırıl pırıl, motoru saat gibi işliyor. En azından siz öyle sanıyorsunuz. Ama ya size desem ki şu an yapıyor olduğunuz çok masum görünen bazı hatalar yüzünden o çok sevdiğiniz aracınızın değeri gözünüzün önünde sessizce eriyor. Hatta belki de farkında bile değilsiniz. Aracınızı satmaya karar verdiğinizde bu küçük ihmallerin size değerinin neredeyse yarısına mal olabileceğini söylesem ne yapardınız? Bugünkü konumuz tam da bu. Arabanızın değerini bir gecede değil ama zamanla, sinsice, yarı yarıya düşüren o kritik hatalar ve en önemlisi bunlardan nasıl kolayca kaçınabileceğiniz. Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu bilgiler cebinizi ve aracınızın geleceğini doğrudan etkileyecek. Hata bir. Periyodik bakımı ihmal etmek. Gözden kaçan en büyük düşman, şimdi dürüst olalım. Hangimiz yoğun hayat temposunda aracımızın periyodik bakımını biraz ertelemedik ki? Bir ay daha gider ya, ne olacak dediğimiz olmadı mı? Aracınızın yağını, filtrelerini zamanında değiştirmemek. Belki ilk başta masum bir unutkanlık gibi gelebilir. Ama inanın bana, bu ihmal motor içinde adeta bir zaman bombası yaratıyor. Kirli yağ aşınmayı hızlandırır. Tıkanmış filtreler motorun verimini düşürür. Bu durum zamanla size on binlerce liralık bir motor rektifiyesi masrafı çıkarabilir ve aracınızın değerini tek kalemde yüzde yirmi düşürebilir. Düşünsenize, sadece birkaç yüz liralık bir yağ değişimi için on binlerce liralık bir riske giriyorsunuz. Üreticinin belirlediği periyotlara uymamak, mekanik aksamda ciddi aşınmalara yol açıyor ve bu da hem performansı düşürüyor hem de sonraki bakımların maliyetini artırıyor. Oysa çözümü basit ve oldukça ekonomik. Aracınızın kitapçığında belirtilen kilometre veya yıl periyoduna sadık kalın. Yetkili servislerde yapılan bakımlar aracın performansını artırır ve potansiyel alıcılar için güvenilirlik sağlar. Ve lütfen kaliteli malzeme kullanmaktan kaçınmayın. Ucuz diye aldığınız kalitesiz bir yağ filtresi motorunuzun ömrünü kısaltabilir. Unutmayın, düzenli bakımı yapılan bir araç hem daha uzun ömürlü olur hem de ikinci el piyasasında çok daha değerli kabul edilir. Hata iki. Lastik basıncını kontrol etmeyi unutmak. Gözden kaçan güvenlik ve ekonomi detayı lastikler. Aracınızın yolla tek bağlantı noktası. Peki onlara ne kadar özen gösteriyoruz? Çoğumuz patlamadığı sürece sorun yok diye düşünüyoruz, değil mi? Ama bu büyük bir yanılgı. Her dört lastiğin hava basıncı ayda bir kontrol edilmeli. Hem de istisnasız.
Düşük basınç, lastiğin dış kenarlarında aşırı aşınmaya yol açarken, yüksek basınç ise orta kısımda düzensiz aşınmaya neden olur. Bu durum lastik ömrünü yüzde otuza kadar kısaltır ve en kötüsü satışta aracınızın tramerli damgası yemesi gibi bir durumla karşılaşabilirsiniz. Çünkü lastik sorunları sürüş güvenliğini doğrudan etkiler. Üstelik yanlış lastik basıncı yakıt tüketimini de yüzde beş artırıyor. Yani hem cebinizden daha çok para çıkıyor hem de aracınızın değeri düşüyor. Aylık sadece beş dakikanızı ayırarak yapacağınız bu basit kontrol hem can güvenliğinizi hem de aracınızın değerini korur. Lastiklerinizin doğru basınçta olması, aracınızın yol tutuşunu, fren mesafesini ve yakıt verimliliğini doğrudan etkiler. Bu kadar küçük bir detayla bu kadar büyük fark yaratmak mümkünken neden ihmal edelim ki? Hata üç. Küçük, çizik ve göçükleri önemsememek, estetiğin pahalı bedeli. Aman canım, küçücük bir çizik, nazarlık olsun diyenlerden misiniz? Kapınızdaki o tırnak büyüklüğündeki çizik sizin için önemsiz olabilir ama alıcının gözünde boyalı anlamına gelir. Ve eğer bu çizik pas tutmaya başladıysa geçmiş olsun. beş yüz liraya çözülebilecek basit bir rötuş bir anda sekiz bin liralık bir tamir masrafına dönüşebilir. Hatta daha da kötüsü pas ilerlerse kaporta değişimi bile gündeme gelebilir. Unutmayın, ikinci el araç piyasasında alıcılar ilk olarak aracın dış görünüşüne bakar. Kusurlar ne kadar küçük olursa olsun aracın genel estetiğini bozar ve alıcının gözünde değerini düşürür. Çözüm mü? Çizik, kalemi veya küçük rötuş setleri ile haftada bir yapacağınız basit bir kontrol ve anında müdahale ileride binlerce liralık kaybı önler. Aracınızın boya yüzeyindeki en ufak bir deformasyon bile ikinci el değerinde hissedilir düşüşlere neden olabiliyor. Kimse bakımsız bir araca yüksek fiyat ödemek istemez, değil mi? Hata dört. İç temizliği atmak, kokular ve lekelerle gelen değer kaybı dışarısı. Tamam, peki ya içeri? Koltuk döşemesindeki o kahve lekesi, torpido gözündeki toz tabakası. İlk başta belki sadece gözünüze batar ama zamanla o leke kokuya dönüşür. O kokuyu gidermek için yapılan kötü kaplama veya yüzeysel temizlikler ise döşemenin orijinalliğini bozar. İkinci el pazarında içi yıpranmış ibaresi fiyatı otuz bin lira düşürebilir, hatta daha fazlası.
Aracın iç mekanındaki yıpranma, değerini düşüren kozmetik unsurlardan biridir. Özellikle koltuk döşemelerindeki yırtıklar, lekeler, sigara yanıkları veya aşırı deformasyonlar, aracın iç kısmının bakımsız olduğu izlenimini verir. Ayda bir vakumlamak ve küçük lekeleri anında temizlemek, yılda bir de profesyonel koltuk temizliği yaptırmak yeterli. Ayrıca aracınızın içini güneşin zararlı etkilerinden korumak için plastik koruyucular kullanın. Yaz aylarında mutlaka güneşlik takın. Böylece döşemeleriniz kırışmadan, renkleri solmadan ilk günkü gibi kalır. Temiz ve bakımlı bir iç mekan, alıcıya aracın genel olarak iyi korunduğu izlenimini verir ve aracın değerini artırır. Hata beş. Uyarı ışıklarını görmezden gelmek. Gösterge panelindeki tehlike. Çanları gösterge panelinizde yanan bir uyarı ışığı gördüğünüzde ne yapıyorsunuz? Boş ver, söner o mu diyorsunuz? Yoksa hemen bir servise mi gidiyorsunuz? Motor arıza lambası yanıyorsa bu basit bir iki yüz liralık sensör arızası olabileceği gibi beş sıfır liralık katalizör arızasına da dönüşebilir. A B S, hava yastığı veya E S P ışığı yanıyorsa bu doğrudan güvenlik sisteminizin devre dışı olduğu anlamına gelir. Bu durum, ekspertiz raporunda kaza riski yüksek notu düşürülmesine neden olur ve alıcıyı anında kaçırır. Unutmayın, bu ışıklar boşuna yanmıyor. Onlar aracınızın size yardım et, bir sorun var deme şekli. Arıza ışığı yanıyorsa elli kilometre bile yol yapmayın. Hemen en yakın servise gidin. Erken teşhis hem sizin ve sevdiklerinizin güvenliğini hem de aracınızın değerini korur. Küçük bir arıza ihmal edildiğinde çok daha büyük ve maliyetli sorunlara yol açabilir. Hata altı. Aküyü kışa yazlık bırakmak. Soğukların sinsi tuzağı kış gelmeden önce akünüzü hiç düşündünüz mü? Çoğumuz düşünmeyiz. Ta ki bir sabah marş basmayana kadar. Akü soğuk havada yüzde kırka kadar daha az güç üretir. Eski ve bakımsız bir akü, kışın en soğuk sabahında sizi yolda bırakabilir. Yolda kalmak demek, çekici çağırmak demek, o da en az beş bin lira demek. Ama daha da kötüsü var. Düşük voltaj, motor kontrol ünitesi gibi hassas elektronik aksamlara zarar verebilir ki bunun tamiri otuz sıfır sıfır lirayı bulabilir. Kış gelmeden akünüzü bir test ettirin. Eğer üç yıldan daha eski ise risk almayın ve değiştirin. Yeni bir akünün maliyeti ortalama iki bin lira civarındadır. Ama kurtaracağınız değer bunun en az on katı olabilir. Hem cebiniz hem de sinirleriniz için bu küçük önlem çok değerli.
Hata yedi. Otomatik şanzıman yağını asla değiştirmemek. Sessiz katil otomatik şanzıman yağı. Motor yağından daha uzun ömürlü diye bir şehir efsanesi var, değil mi? Değişmesine gerek yok diyenlere kulak asmayın. yüz bin kilometresini doldurmuş bir otomatik vites kutusu, yağ içindeki metal talaşları ile çalışmaya başlar. Bu, adeta kendi kendini zımparalaması demektir. Sonuç mu? Önce vites geçişleri sertleşir, sonra bir gün arabanız vitese girmemeye başlar ve o an geldiğinde tamir masrafı yirmi beş bin lirayı bulabilir, hatta daha fazlası. Bu, aracın değerinin neredeyse üçte birinin uçup gitmesi demek. Üreticiler boşuna altmış seksen bin kilometrede bir şanzıman yağı ve filtre değişimi önermiyor. Bu, şanzımanınızın ömrünü uzatır ve sizi çok büyük masraflardan kurtarır. Bu tavsiyeye uyun, şanzımanınızın sessizce ömrünü tüketmesine izin vermeyin. Hata sekiz. Yazın lastik dişi. iki milimetreye inmiş kış lastiği ile dolaşmak. Güvenlikten feragat, değerden kayıp kış lastiği zaten eski. Yazın da bitireyim bari diyenlerden misiniz? Bu hem güvenlik hem de aracınızın değeri açısından tam bir felaket. Yazın kış lastiği kullanmak, sıcak asfalt üzerinde lastiğin yumuşamasına ve çok daha hızlı aşınmasına neden olur. Üstelik yanaklarında çatlaklar oluşur ve bu durum aracın yol tutuşunu, fren performansını ciddi şekilde düşürür. İkinci el piyasasında bir alıcı, kış lastiği bitmiş ibaresini gördüğünde bu aracın sahibinin bakımsızlık konusunda ne kadar umursamaz olduğunu anlar ve ciddi bir pazarlık payı ister. Hatta bu durum aracın genel değerini düşürür. Mevsimine uygun lastik kullanmak hem can güvenliğiniz için elzemdir hem de lastiklerin ömrünü uzatır. Kış lastiklerinizi serin ve karanlık bir yerde saklayarak ömrünü uzatabilirsiniz. Bu küçük detay hem sizi hem de aracınızın değerini korur. Hata dokuz. Servis kaydı tutmamak. Güvenin altın belgesi aracınızı satarken en çok neye dikkat edersiniz? Güvene değil mi? İşte servis kaydı tam da bu güveni sağlar. Ekspertiz raporunda bakımları yetkili serviste yapılmış ibaresini gören bir alıcı aracınıza on bin lira daha fazla değer biçebilir. Neden mi? Çünkü yetkili servis, orijinal parça garantisi, eğitimli personel ve doğru işçilik anlamına gelir. Özel bir tamircide fatura kesse bile kullanılan parçaların orijinalliği veya işçiliğin kalitesi her zaman şüphelidir. Hatta iyi belgelenmiş ve düzenli bakım yapılmış bir araç daha yüksek bir değere sahip olabilir. Satın alma sürecinde aracın bakım geçmişini inceleyerek talep edilen fiyatın makul olup olmadığını değerlendirebilirsiniz. Bu, pazarlık yaparken de size avantaj sağlar. Bakımları yetkili serviste yaptırın ve tüm faturaları, yapılan işlemlerin detaylarını içeren bir klasörde titizlikle saklayın. Bu klasör, satış anında sizin elinizi inanılmaz derecede güçlendirecek. Alıcının aklındaki tüm soru işaretlerini giderecek ve aracınızın değerini korumanın en sağlam yollarından biri olacaktır. Hata on. Mini kazada sigorta kullanmayıp düşük kaliteli tamir yaptırmak. Kısadan hisse, uzundan zarar. Küçük bir kaza oldu. Tamponda bir çizik, kapıda hafif bir göçük. Sigorta primim artmasın diye düşünüp kapıyı beş yüz liraya boyatan o ustaya gittiniz değil mi? İşte burada büyük bir hata yapıyorsunuz. O tamirci orijinal boyayı öğütmeden spreyle boyayı sıkar. Altından kalkmaz. Kısa sürede solar, renk farkı ortaya çıkar. Alıcı ekspertizde kalitesiz boya ibaresini gördüğünde aracın değeri anında on beş bin lira düşebilir. Hatta dış yüzeydeki boya işlemlerinin çoğu zaman daha önce yaşanmış bir kazanın izlerini örtmek amacıyla yapılmış olabileceği ihtimali alıcıların aklında soru işareti bırakır. Sigortanıza yazdırın, yetkili serviste orijinal parça ve boyayla onarım yaptırın. Evet, belki bir hasar kaydı düşer ama aracınızın orijinalliği ve değeri korunur. Düşük kaliteli onarımlar veya parça değişimleri aracın ikinci el değerini düşürür. Hasar kayıtlarının eksiksiz tutulması, alıcıların aracın geçmişi hakkında bilgi sahibi olmasını sağlar. Unutmayın, araç kusurlarını saklamak daha sonra ortaya çıkabilir ve bunun sonucunda alıcı ile sorun yaşamanıza sebep olabilir. Şeffaflık her zaman kazandırır. Sonuç, aracınızın değeri sizin elinizde. İşte bu on hata, çoğu sürücünün her gün tekrarladığı ama sonuçları pahalıya patlayan alışkanlıklar. yüz bin liralık aracınızın değeri bu ihmaller yüzünden elli bine kadar düşebilir. Ama iyi haber şu, önlem almak çoğu zaman ya ücretsizdir ya da maliyeti düşüktür. Tekrar hatırlatayım, periyodik bakıma uyun, üretici talimatlarına sadık kalın. Lastik basıncını ayda bir kontrol edin, doğru basıncı koruyun. Küçük çizikleri ve göçükleri anında onarın, paslanmaya fırsat vermeyin. İç temizliğe önem verin. Aracınızın içini ferah ve bakımlı tutun. Arıza ışığı yanıyorsa asla görmezden gelmeyin. Hemen servise gidin. Akü kontrollerinizi kış öncesi yaptırın. Eskimiş aküleri değiştirin. Otomatik şanzıman yağını düzenli olarak değiştirin. Şanzımanınızın ömrünü uzatın. Mevsimine uygun lastik kullanın. Güvenlikten ve değerden ödün vermeyin. Servis kayıtlarınızı eksiksiz tutun. Orijinal faturaları saklayın. Mini kazalarda sigortanızı kullanın, kaliteli ve orijinal onarım yaptırın. Bu beş maddelik liste aracınızın değerini korurken cebinizi de korur. Hatta uzun vadede size kazanç sağlar. Unutmayın, aracınıza gösterdiğiniz özen, onun piyasadaki değerini doğrudan yansıtır. Düzenli bakım ve özenli kullanım, aracın piyasa değerini korumada en etkili yöntemlerdir.
Peki siz bu hatalardan kaç tanesini daha dün yaptınız? Ya da belki şu an birini yapıyor musunuz? İtiraf edin, yorumlara yazın, birlikte çözüm üretelim. Belki de bir başkasının da aynı hatayı yapmasını engellemiş oluruz. Ve eğer bu videoların devamını istiyorsanız, şimdi abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda aracınızın değerini artıran beş uçak modifikasyonu değil, beş pratik ve akıllıca modifikasyonu anlatacağım. Görüşmek üzere. Direksiyonunuz daima kazasız kalsın.